Arkadaşlar Ömer gene rahat duramıyor. Gene malzeme alıyor. Ne aldın?
Yine heyecanlandım.
Yine heyecanlandı.
<laughs> Freze bıçakları, oyma,
Ne aldın reis? Mas. Oyma.
şekillendirme, delme, çırpma her şeyi yapar. Rendeler, biçer, şekil verir.
Vay. Şeyde, üzümlü kek de yapabiliyor musun?
Oo, tarhana bile yapar.
O otur o zaman. Otur otur, rahat rahat aç. Hadi bakalım Ömer otursun. Şöyle malı da atsın bakalım.
Açıl susam açıl.
Evet, çayı bile var bakın. Şekeri de atıyor üstelik.
Kutusunu güzel güzel yapmışlar.
Aa, ahşap kutu. Tabi ahşap oymaya.
Devam.
Oh güzel. Danananan. Ters açtın.
Ters açsan düz açsan sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Bıçaklar fena değil. Biraz ufakmış ama yani anlar.
Şimdi ahşap ne diye geçiyor bu? Neymiş? Hemen üstünde şöyle bakalım.
Bunlar mı? Freze bıçağı ya.
12 parça rotor bit set. 6 milimden. Ha, şu sapının 6 milim kalınlığı olduğunu söylüyor arkadaşlar.
6 milim kalınlığı. Aynen. Evet, aynen öyle söylüyor.
Evet. Yani şimdi benim merak ettiğim bunun ucundaki şu bilya bunda yok.
Bunda yok.
O bilya ne işe yarıyor?
Bu mesela buna şeyi açıyorsun ya. Mesela bu geldiği zaman bu üstteki parçaya takılıyor. Fazla ileri gitmesini engelliyor.
He, yani bu
Yani hizalıyor. Mesela şuraya gelecek teker dönme işlemini yaparken böyle giderken de burayı da yuva açacak.
şurayı da yukarıyı da aşındıracak.
Evet, aynen öyle olacak.
Ha. Evet.
Hepsi mi altılıkmış? Bakalım. Evet, hepsi de altılık.
Evet. Yani sap kısmı 6 milim arkadaşlar.
İnce. Evet.
Hatta teyit edelim. Evet, ölçelim arkadaşlar. Aynen öyle. Tam da bakın 6 milim geliyor. Yani boyaya çok takılma. Boya çok önemli değil. Önemli olan bıçağının kalitesi.
Keskinliği. Ya ucuz malın şeysi ucuz olur işte.
Şimdi bir de fiyat, bu tarih itibariyle fiyatı 212 lira arkadaşlar.
212 bin lira.
Evet, yani çeşitler. Hatta buraya adam da nasıl bir malzeme aşındırdıktan sonra nasıl bir çalışma yaptığını gör.
Çalışma yapacağımız.
Mesela burada kanal açmış. İşte burada kenardan kanal açmış. Burada değişik bir aşındırma yapmış. Bakın burada şöyle bir ovallık vermiş.
Üçgen şeklinde.
Şu malzemelerle her birine ayrı misyon, ayrı görev yükleyerek bakın şurada <clears throat> evet.
İşlevi evet. Bu delme dalma. Bu mesela bundan geldiğin zaman düz kanal açmak için buradan yavaş yavaş tabii hepsini birden şey yapmayacağız.
Hangisiydi o? Şuydu, şu.
Aynı yok. O değil. O burada göstermemiş. Bununki daha derin olacak.
Resmi var.
Aynen kanal açmaya da.
Evet. Bakın hepsine zaten resimleri var. Resimleri, o uçlarla neler, nasıl bir şekil yapacağınızı hepsini göstermişler. Bu da şu ne işe yarıyor?
Bu da alyanın
Şu rulmanı sökmek için, öyle mi?
değil, evet, çıkarabilmek için.
Allah Allah, rulmanın çıktığını bilmiyordum ben.
Ben de bilmiyordum, yeni gördüm.
Ha.
Evet, rulmanı sökebiliyor musunuz? Minik bir rulman koymuşlar. Evet.
Şöyle şöyle geliyor. Açıyor, açıyor, açıyor. Bu gelip şey rulman buraya geliyor. Gittiği zaten aynen.
Karşıya değiyor. O ora kaidesini sağlıyor.
Aynen. Şu kadar derinliğe giriyor yani.
Evet, yukarı tarafta ilgili kendi misyonunu, görevini yerine getiriyor.
Şu kadar. Yapıyor.
Evet.
Ya bu normalde beklediğimden daha ince çıktı. Ben daha biraz daha büyük, geniş, etli bekliyordum ama çok çok ince çıktı.
Biraz daha ha. Bu malzemelerden var mıydı peki senin elinde?
Benim elimde bu şundan var. Bunun tabii büyük.
Ha, tek tekli olan vardı.
He, 12'lik olanı var bende.
Sanayiden birlikte aldığımız malzemeler.
Tabii geniş, kalın ama bunun gibi değil yani. O daha kullanışlı. O fiyatı da pahalı. Onun tanesini ben 160 lira para vermiştim.
Evet.
Bu da işte işinizi görür. Yani amatör ufak tefek işler için ideal bence.
Ürünlerin fiyatları kalitesine, ebatlarına, boylarına göre değişiklik gösteriyor.
Değişiyor. Evet.
Evet, Ömer'e hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Eyvallah.